Tanrı de lan bana. Lan yine mi adam geldi?
Bir pompa yok mu?
Ananızın amı yani, abartmayın. Bana tanrı de.
Aha.
Ya Kirill buraya gelsene artık.
Ha, geliyorum geliyorum. Geliyorum geliyorum.
Altında iki adam var. Oo 3 oldu.
Bir şey olmaz.
Oo.
Ölme ölme.
Ya buraya gel artık. Olsun ne oğlum?
Geliyorum geliyorum oğlum.
Ya ananı sikeyim, yeter artık. Ya Kirill neredesin? Ananı siktimin oğlu.
Oğlum geliyorum <laughs> geliyorum.
Nasıl git? Nereye kadar gittin sen?
Siz uzaksınız. Ne?
Oha ananı amına, niye orada ne işin var? Amına konumun oğlu.
Öyle deme bak.
Oğlum deniyorsun. Aa reziyor bir de. Ya gene vuruluyorum. Ya ananı. Drifty görüyor musun? Drifty, Drifty. Drifty call out ver. TikTok izleme. Ananızın amı yani. Ya bomba atıyor amına kodumun oğlu. 4 kişi geldi şimdi.
Geliyorum geliyorum. Sakin ol ya.
Abi nasıl ölmedim ben hala? Gelir misin artık? Here yazacağım. Ben nasıl kaçtım?
Geldim geldim.
Bir şekilde kaçmayı becerdim sanırım inşallah. Ha ha ha. Ha. Hadi Kirill, hadi Kirill.
Neydi o? Geliyorum geliyorum oğlum. Kaçma benden.
Şu Drifty'yi almamız lazım. Drifty'yi.
Hadi alalım.
Dur bana shield lazım. Orada fight var kocaman.
Bir şey olmaz.
Ben shield arayacağım. O yedi Drifty. Yamasuka bile dikkatli ol bak.
Ben öleceğim galiba.
Dikkatli. Allah. Ben sana dedim bekle diye az.
Hepsi Drifty'nin suçu. Hepsi.
Evet. Nerede?
Bir dakikamız var Drifty'yi almaya. Drifty seni almazsak ne yapacağım?
Buraya.
Bliyat mi dedin sen?
Tamam ben aldım.
Kaç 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 kaç.
Ben öldüm bu arada. Ananı.
Nasıl öldün?
Ay!
Adam geliyor mu? Dur.
Evet.
Aha öldü.
Nice. Hayır o son
Başka adam var mıydı başka adam?
Yok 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 başka yoktu.
Tamam tamam tamam. Geliyorum geliyorum geliyorum. Hı.
Her şey aldı. <laughs>
Alacağım oğlum, yok öyle.
Tamam.
Dur.
Şuraya git.
Dusty. Dusty. O Drifty nerede o oç Drifty?
Ya mal bu.
Oyunda değil mi?
Oyunda oyunda.
İyi bari. Oh my god. Acrylic. Beyler geldim. Beyler ağlıyorum. Hadi. Hadi Drifty. Drifty oyuna gir artık. Orospunun oğlu.
Nerede bu mal?
Bu AFK değil değil mi? Eminsin.
Bilmiyorum ki.